7 Eylül Balık burcunda 15 derecede çok önemli bir ay tutulması var. Balıklar için artık kapanış diyebilir miyiz? Yani bir dönemin kapanışı, yepyeni bir noktaya gelme, yepyeni bir döngü sevgili balıklar. Ama tabii ki de bu tutulma sadece balıkları etkilemiyor. Tüm değişkenleri inanılmaz etkiliyor. Lütfen bu videoyu sevdiğiniz balıklara, yaylara, ikizler burçlarına ve başak burçlarına yollayın. Gözünüzü kulağınızı dört açın. Tutulmada sağ kalma rehberi geliyor. Bu tutulmada 15 derece balıkta Achernar sabit yıldızı var. Bu şanslı bir sabit yıldız ama Satürn doğasında. Bu ne demek? Çalışana, sebat edene, uğraşana, uzun vadeli başarı isteyene şans, talih, güzellik, refah, başarı getiriyor. Ama tabii ki de bu bir ay tutulması. O yüzden azıcık sinirlerimiz hoplayabilir ama ben buradayım. Ben ki koskoca astrolog Elvan. Hangi tutulmada sizi yalnız bıraktım? Söyleyin, hangi tutulma? Her bir tutulmada varım arkadaşlar. Her masada varım. Merak etmeyin, bu tutulmayı da el ele birlikte atlatacağız. Hiç merak etmeyin. Ve Achernar sabit yıldızı Zümrüdü Anka ile ilişkilendiriliyor sembolizmde. Zümrüdü Anka neydi? Aslında 30 kuşun bir araya gelmesi, kül olması ve tek bir kuşun doğmasıydı Zümrüdü Anka efsanesinde. Bu nedir arkadaşlar? Hayatınızda artık dibe vurduğunuz her ne varsa sorunlar çözülür, küllerinizden yeniden doğarsınız ve yepyeni bir adım atarsınız demektir. Eylül ayı birçoğumuz için geçmişi tamamen geride bırakacağımız, geçmişin tozlarından, küllerinden arınıp ışıl ışıl parlayacağımız bir ay olacak. Ama öncesinde biraz sarsacak tabii ki de, böyle biraz tokatlayacak ama bazen de bazı tokatlar gerekiyor, böyle düşünün. Çünkü işin içinde Satürn var ve ay düğümleri var tutulmalarda biliyorsunuz. O yüzden kadersel şeylerde yaşıyoruz. Eğer haritada der ki Achernar sabit yıldızı, biraz astroloji dersi de olsun size. Alfa Eridanus takım yıldızında yer alıyor. Dediğim gibi Satürn doğasına sahip. O yüzden biraz uzun vadeli, uzun soluklu başarı ve güç getirir ama sorumluluk ister kişiden. Mutluluk, başarı, felsefi eğitimlerde başarı, refah, güç getirir ve sezgisel güç, yani sezgilerinizi, iç sesinizi dinlediğinizde bu tutulmadan sağ salim çıkarsınız demektir. Şimdi insan hayatta kalma içgüdüsü diye bir şey var arkadaşlar ve o hayatta kalma içgüdüsü aslında mesela karşında biri çıktı. İlk başta böyle çok rahatsız oldun, kalbin küt küt çarptı ama kötü hissettin kendini. Aslında o sezgilerinin seni koruduğuna işaret. Ama sonra ne oluyor? Mantık devreye giriyor. Başka şekilde kafan karışıyor, düşünüyorsun vesaire derken yanlış kararlar veriyorsun. İşte bu tutulma diyor ki ilk Duyduğun sesi, iç sesini dinle, sezgilerini dinleyen bu tutulmadan sağ çıkar diyor. Bu tutulmayla balıklar, başaklar, ikizler, yaylar ve yine aslında diğer zodyağın diğer geri kalan 8 burcu da hepimiz haritamızın temsil ettiği konularda küllerimizden doğacağız. Tutulmada kimler ne etki alacak birazdan anlatıyor olacağım arkadaşlar. Evet, küllerinden yeniden doğ, geçmişin yüklerini bırak, arın. Bu tutulma bağ koparma için muhteşem bir şans. Hayatınızda toksik olan her neyse, neyi bırakmak istiyorsan, eşini mi, işini mi, işte bulunduğun çevreyi mi, evini mi, bambaşka bir aşamaya mı geçmek istiyorsun, yeni bir kariyer mi düşünüyorsun? Küllerinden doğmak için doğru zaman ama bağ koparma ritüeli yaparsan bu etkiyi ikiye katlarsın. Size de böyle bir tavsiye vereyim. 7 Eylül'den bir gün sonra başlayabilirsiniz ve 7 gün boyunca yapmanızı tavsiye ederim ki tüm yüklerinizden arının arkadaşlar. Tutulma anında yükselen Boğa ve Venüs Aslan'da Mars'a destek veriyor. İkili ilişkiler, aşk, birliktelikler bu tutulmanın ana sahnesinde. En önemlisi ne biliyor musunuz? Bu tutulmanın merkezinde güven teması var. Kime, neye, ne kadar güvenebilirimin cevabını 7 Eylül'deki tutulmayla alacaksın. Hangi burç olursan ol fark etmeyecek bu arada. Hayat bizi daha sağlam, daha güvenilir, daha samimi ve içten bağlar kurmaya itecek. Güven duymadığın arkadaşlık ilişkileri bitebilir. Kendini güvende hissetmediğin her neredeyse orayı koşar adım terk et ve içgörünü dinle, iç sesini dinle. O sana hayatta kalman için doğru şeyi söyleyecek demektir. Bu arada uzun süreli ilişkilerde aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi konular söz konusu. Finansal konularda ekstra dikkat. Bu dönemde kimseye borç verme, kredi çekerken ekstra dikkat etmen gerekecek. Anlaşma sözleşmelerde 2 kere 3 kere okumalısın çünkü balık enerjisi aktif olacağı için daha dalgın, daha gergin, daha anksiyetik, inişli çıkışlı hissedebilirsin. Bir de lütfen bu tutulmada ya bir labradorit taşı ya da ay taşı kullan. Çok iyi gelir şanslı etki vermesi adına ve duygu durumunu dengelemesi adına. Kendini güvende hissetmediğin dediğim gibi bir yer varsa lütfen koşar adım kaç, yoksa kandırılır ve manipüle edilirsin. Manipüle edilmeye açık bir tutulmadan bahsediyoruz. Merkür de Başak'ta olacağı için kafalar biraz karışacak, biraz beyinler yanacak, özellikle de değişken burçlar. Tutulmada hangi burç nasıl, ne kadar etkilenecek, kimler şanslı, bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu tutulmanın en şanslıları akrepler, boğalar, Yengeçler, sizler çok şanslısınız, çok şükür. Birazcık rahat nefes alacaksınız. Aynı şekilde kovalar ve aslanlar da oldukça şanslı bu tutulma etkisinden. Şimdi gelelim koç burçlarına. Sevgili koç burçları, bu tutulmada arkanızdan dönen dolaplar, gizli saklı olan her ne varsa ortaya çıkacak. Rüyalara dikkat edin. Çünkü özellikle 1-7 Eylül arası gördüğünüz rüyaların çoğu haberci. Ne olur bir rüya günlüğü tutun. Çünkü rüya günlüğü tuttukça gitgide hatırlamaya da başlayacaksınız ve belki de Eylül ayında vereceğiniz kararlarda o rüyaların mesajları çok etkili olacak. Rüya göremeyen, uykuları bozulan, sinirleri gerilen kişilere de kıyanit taşı öneririm. Kıyanit taşı taktığınızda, kullandığınızda ya da uyurken avucunuzda 15-20 dakika beklettiğinizde çok rahat uykuya dalıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ne olur bu Eylül ayında tutulma dönemlerinde bir kıyanit taşı da edinin. Sevgili Koç burçları, dediğim gibi rüyalar size haberci, gizli düşmanlara dikkat. İş hayatıyla ilgili de yepyeni bir karar verebilirsiniz. Geldik boğa burçlarına. Boğa burçları, bu tutulma size iyi gelecek. Nasıl iyi gelecek? Çevrenizden destek alacaksınız, daha popüler olacaksınız, daha çok sosyalleşeceksiniz. Çevrenizin büyümesi, yöneticilerden destek, güçlü nüfuzlu insanlardan destek getirecek. Ben daha ne diyeyim, ağzımdan bal damlıyor gördüğünüz gibi. Hele Venüs Başak'a geçtikten sonra aşk hayatınız açılacak. Bu tutulmada değil ama ayın sonlarına doğru onu da Eylül ayı burç yorumlarından öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim ikizler burçlarına. İş hayatında, kariyerde yepyeni bir dönem başlıyor ama bir konuyu netleştirip bir sayfayı kapatıyorsunuz. Mevcut işinizden ayrılabilirsiniz, yepyeni bambaşka bir işe geçebilirsiniz. Eğer ki geçmek istemiyor ve değişime direniyorsanız bir krizle karşılaşabilirsiniz. Ve burada yalanlar, dolanlar, iftiralar, arkadan dönen dedikodular söz konusu olabilir ve bunlarla yüzleşebilirsiniz. İkizler bu tutulmada ne olur bir ay taşı ya da bir labradorit taksın ki o sinirini dengelesin. Geldik yengeç burçlarına, tutulmanın şanslarından. Seyahatler, yurt dışı konuları, ruhsal olarak kendinizi çok daha iyi hissetmek, inanç noktasında yani hani böyle kişinin kendini çok huzurlu hissettiği dönemler vardır ya, işte böyle bir tutulma yaşayacağız aslına bakarsanız yengeç burçları ve yükselen yengeçler de dinlesin. Tüm yorumlarımı hem güneş burcunuza hem yükselen burcunuza göre dinleyin lütfen. Bir vize işiniz olabilir, yurt dışı ile ilgili iş bağlantılarınız olabilir, yabancı insanlarla iletişimleriniz çok daha fazla olabilir ya da yabancı bir partneriniz, bir sevgiliniz olabilir arkadaşlar. Hadi bakalım, yengeçlerin de aşk hayatı hızlanıyor. Merkür Retrosu sona erdi. O yazınki rehavet ortadan kalkıyor ve gelelim Aslan Burcu'na. Venüs Aslan'da ilerliyor Eylül ayı boyunca.
Bu ne demek? Çok parlayacağınız, ışıldayacağınız, parayla ilgili sıkıntılarınızı, blokajlarınızı çözebileceğiniz bir dönemdesiniz. Bu tutulmayla size çok büyük bir para gelebilir. Borçlarınızı kapatabilirsiniz. Yardım, destek alabilirsiniz. Ortaklaşa işlerden çok fazla kazanabilirsiniz. Partneriniz varsa, evliyseniz onunla ilgili, onun maddi durumu ile ilgili çok büyük iyileşmeler yaşayabilirsiniz sevgili aslanlar, ya da çok zengin bir partner bulabilirsiniz. Cinsel anlamda da cinsel hayatınızda güzel bir alevlenme ve şifalanma söz konusu. Mutlaka Kubera mantra ya da Venüs mantrayı bu tutulmayla birlikte edinin ve kullanın, çok faydasını görürsünüz. Kubera bolluk bereket için, Venüs de aşk hayatınız için. Geldik Başak Burçlarına sevgili Başaklar. Siz biraz gerginsiniz. Ortaklaşa işler, açık düşmanlıklar, biraz saldırılar söz konusu olabilir. Zaman zaman öfkeli hissedebilirsiniz. Maddi anlamda bir takım kayıplar yaşayabilirsiniz. Çok büyük adımlar atmayın. Ay sonunu bekleyin. Bu tutulma biraz sizi zorlayabilir. Partneriniz varsa evli Başaklar biraz hani yol ayrımına gelebilir. Eğer güvenmiyorsanız bir takım olaylar patlayabilir. Partnerinizin sizden gizlediği, sakladığı konular ortaya çıkabilir. Eğer iş yapıyorsanız, yani bu sadece bir partner olması gerekmiyor. 7. ev konuları gündemde olacak. Birlikte iş yaptığınız insanlarla yol ayrımına gelebilirsiniz. Birçok şey ay sonuna doğru netleşecek ama sevgili Başak Burçları. Geldik terazi burçlarına sevgili teraziler. Eylül ayı boyunca Mars terazi burcunda ilerliyor. Bu ne demek? Biraz yorgun olabilirsiniz, sakarlıklara, kazalara açık bir dönemdesiniz. Ne olur dikkat edin. Çok fevri davranmayın, ani sinirlenmeyin, öfkelenmeyin. İş hayatında oldukça karışıklıklar olabilir. Ani sağlık problemleri, özellikle de bağışıklık sistemiyle ilgili, kan değerleriyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Önceden önleminizi alın demedi demeyin. Çünkü önümüzdeki 6 aylık döngüde sizi etkileyecek bu süreç. Sevgili akrep burçları, bu tutulmanın kazananlarından biri de sizsiniz. Hangi konuda? Aşk, ilişkiler, cinsellik, flört, üzerinize gökten flört yağacak. Yani şunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim noktasında olacaksınız. Arkadaş çevrenizden çok fazla destek alabilirsiniz. Bu noktada şifalanabilirsiniz. Geçmişte küslük yaşadığınız insanlar bir bir dönebilir. Ve yepyeni bir adım atabilirsiniz sevgili akrep burçları. Bu tutulma size aşk hayatı, ilişkiler konusunda şans getiriyor. Bebek bekleyen akrep burçları da bebek sahibi olabilir. Müjdeli bir haber alabilir. Alırsanız lütfen yoruma yazın sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Evet, gelelim yaylara. Yaylar. Zurna buradan müflesin, buradan müflesin. Vallahi yemin ederim halay yani, ama birazcık zor bir halay. Yay burçları biraz değil bayağı bir yorulabilirsiniz. İş ve kariyerle aile hayatı arasında kalabilirsiniz. Evinizle ilgili mesela ev sahibi durduk yere çık diyebilir.
Birlikte aynı evde bir arada olduğunuz kişiyle zaman zaman problemler, anlaşmazlıklar, sorunlar yaşayabilirsiniz. Aile bireylerinin sağlığıyla ilgili zaman zaman sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu tutulma sizin eğer bir evden başka bir eve geçmek, taşınmak istiyorsanız bu aksınızı çalıştıracak ve önümüzdeki 6 aylık döngüde aslında gündeminiz ev, aile, kariyer noktası olacak. Burada da bir şeyleri sonlandırıp yepyeni adımlar atacaksınız gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Geldik oğlaklara, tutulmanın kazananları sevgili oğlak burçları. Seyahatler, yolculuklar, araba alma işleri varsa hayalinizdeki o arabayı alabilirsiniz. Hayalinizdeki o yatı, tekneyi, artık Allah ne verdiyse 3. ev konuları gündemde olacak. Alabilirsiniz. Kendinizi doğru ifade edeceğiniz işbirlikleri yapabilirsiniz. Daha net ifade edeceksiniz. Kardeşlerinizle aranız bozuksa bu düzelebilir. Kardeşlerle ilgili büyük adımlar. Mesela bir Oğlak Burcu'nun kardeşi çocuk sahibi olabilir. Çok güzel bir iş haberi gelebilir. Yani yakın çevre ve kardeşlerden çok güzel haberler alabilirsiniz. Sevinç ve kutlamalar var. Hani 3 vakte kadar size bir kutlama var dediğimiz aslında süreç Oğlaklar için başlıyor. Lütfen iyi değerlendirin. Taşınma işleriniz varsa bu taşınma işlerini de çok rahat bir şekilde toparlayacak ve gökyüzü tarafından destekleniyorsunuz. Daha ne olsun. Oğlaklar çok çekti Plüto Oğlak sürecinde. Artık Plüto Oğlak'tan çıktı. Oğlak burçlarının inanılmaz hayatları değişiyor. Yani bambaşka bir yere geçiyorlar, bambaşka bir şehre, ülkeye taşınıyorlar. İş hayatlarını, kariyerlerini değiştiriyorlar. Bu tutulmalar bunlara hep destek veriyor. Size iyi gelecek etkilerin olduğu, başlangıçların ve bitişlerin, iyi gelecek bitişlerin olduğu, sizi rahatlatacak bitişlerin olduğu bir tutulmadan bahsediyoruz. Mutlaka Eylül ayında eğer tatile henüz çıkmadıysanız sevgili oğlaklar bir seyahat planlayın. O seyahatte ruh eşinizi de bulabilirsiniz. Bir aşk da vaat ediyor bekar oğlaklara Eylül ayı. Kovalar, para işleri, pul işleri, maddi konularla ilgili çok güçlü bir tutulma. Ama finansal olarak dolandırılmamaya, kandırılmamaya dikkat edin. Yeni adımlar atarken 2 kere 3 kere düşünün. Yeni maddi kaynaklar elde edebilirsiniz. Yeni kazançlı işlere adım atabilirsiniz. Bu tutulma bunu tetikleyecek. Önümüzdeki bir ay içerisinde etkilerini göreceksiniz. Ana noktanız maddi konular ve kendinize verdiğiniz değer. O değeri tekrar sorgulayacağınız bir takım olaylar yaşayabilir ve kendinize bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Çok değerli olduğunuzu unutmayın lütfen. Ve geldik balıklara. Balıklar sabırla dinledi ve aslında onların tepesinde olan bir tutulma çok önemli. Diyete başlamak için, kendinizle ilgili fiziksel değişim yapmak için saç, baş, işte saç renginizi bambaşka bir renk yapabilirsiniz. Hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili çok radikal kararlar alabilirsiniz. Bir anda artık her şey kafama tak etti, bitti artık deyip bir ilişkiyi bitirebilir ya da yepyeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yepyeni bir eve, yepyeni bir çevreye geçebilirsiniz. Bu tutulma sizin için geliyor sevgili balıklar. Evet, Satürn de balıkta, bir retrosu var.
Ama sorumluluğunu alan balıklara bu tutulmanın sonunda önümüzdeki birkaç ay içerisinde çok büyük ödül getirecek. O yüzden gerginlik yapmayın, hayattaki değişime açık olun, akışta kalın, kazanacaksınız. Evet arkadaşlar, 7 Eylül'deki tutulma hepimize hayırlı uğurlu olsun. Size bir de his yüklemesi yapayım. Hadi gözünüzü kapatın, derin nefes alın, verin tutulmanın etkileriyle alakalı. Bu tutulmada tutulmayı en iyi ince şekilde duygusal dengede, ruhsal dengede, fiziksel dengede, sağlıklı, mutlu, refah içerisinde sevdiklerinizle birlikte yaşamak ve tutulmanın sizin en iyi, en yüce faydanıza olmasını ve bunun nasıl hissedildiğini yaradan tanım ve bakış açısıyla bilmek ister misiniz? İzin veren herkesin evet diyen, yorum yapan ve beğenen bu videoyu herkesin alanında yaradan tanım bakış açısıyla gözlemliyorum. İyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.